Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma korkularınız, içinizdeki kaygılar, bunları ortadan kaldırmak için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde yılan, çiyan ya da benzeri olumsuz hayvanların uzaklaşması için yapılacak olan bir işlemdir. Evinizden böyle çok fazla böcek, yılan, şuydu buydu bu tür şeyler çıkıyorsa bunların uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fertlerinin de isimlerini altlarına ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konularda danışmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.